Hemen bir hediye seç.
Kırmızı hediyeyi seçiyorum.
Artık insanların sırlarını öğrenebilirsin.
Vay, bu çok eğlenceli olacak.
Admin'in kayıp bir kızı var.
Ne? Senin çocuğun mu var?
Ne? Hemen kaybol buradan.
Yağmur yardım et. Mert paramı almaya çalışıyor.
Bacon adminden Robux çaldı.
Nasıl yani? Adminden Robux mu çaldın?
Bunu nasıl öğrendin?
Ha ha ha. Ezik olmakla kalmayıp bir de hırsız olmuşsun.
Mert geceleri yatağına işiyor.
Yani o en azından altına yapmıyor.
Ne? Ben bunu hiç yapmadım.
Yatmadan önce çok su içme, ha ha ha.
En büyük sırrı öğrenmek için annenle konuş ezik.
Ne demek istiyorsun sen?
Hey, burada ne yapıyorsunuz?
Sıla kardeşinden hoşlanıyor.
Sen kardeşime mi aşıksın?
Sanırım gitsem iyi olacak.
Annemle konuşmam gerek.
Vay vay vay, ezik Yağmur da buradaymış.
Aslı seninle arkadaş olmak istiyor.
Benle arkadaş olmak mı istiyorsun?
Tabii ki de hayır. Senden nefret ediyorum.
Benimle okuldan sonra beraber oyun oynayacak biri fena olmazdı.
Gerçekten mi? Belki de arkadaş olsak iyi olurdu.
Merhaba kızım, günün nasıl geçti?
Ben de seni arıyordum anneciğim.
O senin gerçek annen değil.
Ne? Gerçeği öğren diyorsan videoyu beğen.